<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz. Hastasıyım. Şimdi bölüm seçimine geç. Ben bunların hepsini yapmıştım. Şu ikilerini bilmiyorum ama. Neyse, çocuk bakımlarından başlayalım. <clears throat> Şimdi şuraya al. Daha şöyle şöyle sen dur buraya. Ben onu daha önceden oynadığım için her şeyi biliyorum. Ama ürün parça taca hizmet. Bunu ben bayağı unutmuşum. Bir yeni mesajınız var.
Hello and congratulations.
Ne?
Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family. Report to reception for orientation. Your journey with us starts today.
İlk vardiyana başla. Burası neresi oğlum?
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Oğlum bebekler bunu kesmiş ki.
Let's get started. Log on to the computer to print your contract.
Aa.
We encourage you to read each section carefully before signing.
Bu açılıyor. <clears throat> Açılmıyor. Telefon aç. Açtım. Olsun. Alakası yok. Hoş geldin. Şifre ne lan? Dur, sanki şurada bir şey vardı. Aynen, dur. Kaçmış? 1895. 1800 ay 1895. Ay, heh, oldu. E-posta. İlk günün gönderen Kraliyet Tacı Çocuk Bakımı. Sayın Müstapar personelimiz kim göndermiş? Gönderen mesela Sayın Müstapar personelimiz büyüyen ailemize katılmanızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Heyecan verici fırsatlar sizi bekliyor. Başlamadan önce lütfen sözleşmenizi yazdırın ve dikkatlice okuyun. Sözleşmenizi imzaladıktan sonra yolculuğumuza başlayabiliriz. Kraliyet Tacı Çocuk Bakımı. Sözleşme yazdır. Oh shit, oh shit, oh shit. Stop, stop bro, stop, stop. Evet. Bu kadar mıydı? <clears throat> İşte. Dur. Kalem bul diyor. Dur ne? Kalem gerekiyor. Aha, kalem kutusu. Bunu mı yazacağım? Alayım. Yere döküldü.
Welcome to the family, employee 225.
Yere döküldü sonra beni öldürmezler.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Oğlum belgeye bak. Oh shit. What? Sözleşmeyi tut. Koy söz. What? <clears throat> Personel kartını tut. Ne? Bunu kartı puantöre tak. Bu ne? Dur. Bir dakika. Bu ne? Puantör. Ha. Bakalım. Lan! Şey, Keloğlan. Ay Bebeto.
Mısır patlatacak annem bugün.
Bu az önce bir şey oldu. Başlamak için buraya tıkla. <clears throat> Lan Bebeto.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Ne yapıyorsun?
You can start with some light entertainment.
Ehehe. Dur. Oh shit!
Toys have been provided.
Adam öldü. İyi misin? Bebeği koy. Elini. Oh shit. Stop. Dur bunu. Lan hayır hayır. Dur ben şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Şaka şaka. Yok abim beni. Çok üzgünüm. Oo. Bir daha itersem kesin canavara dönüşecek. Oh shit. Oğlum pardon. Ay, Mbappe kral baksın. Bir. Bir daha sıktım. Mbappe. Mbappe. Mbappe geliyor geliyor. Vurdu. Gol, bir daha gol oldu. Ananı satayım. Ananı satayım abi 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 abi. Senin bunu bedava oğlum. Oh shit. Bebekle oynarken neyden bahsediyor oğlum?
Entertainment has its place, but Growth is essential. Take him upstairs to be fed and back downstairs to change him.
Gel buraya. Bir beberon bul. Dur sana şimdi beberonu ben biliyorum. Galiba fragmanda görmüştüm oğlum. Heh, şurası. Seni şimdi şuraya. <clears throat> Bak şimdi bakın. Dünyayı yeseydi oğlum, adam bildiği biberonu da yedi. Poşet. <laughs> Adam biz atlı bilirsiniz yaptı. Sen ağlama lan işte. Millet içinde bağırma lan. Aa, elim kaydı. Çok üzgünüm. Aa, elim kaydı. Kaymadı bu sefer. Hoppala düşüyordu lan. Oo. Bebeğin altını değiştir. Oğlum.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Sevdim. Oh shit. Heh. Ne? Ne diyor? Doğru. Anladık. Ay bebe do. Bebe de. Bunu mu koy? Hayır. Hayır bebe do. Bebe do yazar. Oldu. Oh shit, oh shit, stop. Bir dakika. Lan şeytanlaşıyor, şeytanlaşıyor, şeytanlaşıyor. <clears throat> Dur bir de bunu dur. Bir tane daha mı var? Yanlış yaptım. Onu satayım. Hadi. Oldu. Elektrik mi veriyorsunuz şimdi? On bebek oradan bir düşse var ya. Oğlum çocuğun yanında ben elektrik çarptım. Adam gülüyor. Sen ne oldu oğlum? Adam gitti. Adamı ne oldu oğlum? Deprem oluyor. Kusuruyor.
Eno uyku mu? Bunun uyuduğuna emin misiniz? Bunu henüz tam olarak hazır değil.
He's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
Onu yukarı çıkar ve yatağa yatır. Tamam kardeşim. Lan bu uyumamış, bu ölmüş. Baksana. Lan bir yat.
An adequate first shift, employee 225.
Hoş. Personel kartını
You've earned yourself a sticker. Proceed to reception and clock out.
Bunu da götüreceğim. Bu da benim olsun. Dur. Çıkış yap. Bu ne oğlum? İlerleme tablosunun bir dalına çıkartma yapıştır. Nereye yapıştırsa... Oha el.
Your continued work helps us grow. We'll see you again tomorrow.
Eve git. O.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
O neydi oğlum? Orada bir şey gördüm. O neydi? Açıl.
Good morning, employee 225.
O nerede?
You'll find him in the naughty corner.
Sen miydin oğlum? Ya. Pardon abi.
A little incident last night.
Dokunmak istemiyordum.
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Yaramazlar köşesinde Allah seni oğlum. Oğlum reklamlar çok fena kasılıyor. Burada. Bir dakika geri gidersem geri mi çıkacaksın? Hoş.
Merhaba, ben Optimus Prime.
Pardon abi. La kapı. Ya abim pardon.
Merhaba ben.
Ya sus lan. Onu cacaklı yastığa koydum kardo. Masal kitabını tut. Döndür. Döndür. Otur. Al. Ananı satayım.
Still testing boundaries.
Sınırları test ediyor. İlginç. Bak diktiğimin çocuğu. Dur. Dur. Ananı satayım. Elimden gitti. Açmayacağım lan. Ne istiyorsun? Onun. Abi bunu ister misin? Senin Allah senin o onu Bir dakika. Belki süt vererek onu rahatlamış. Burada biberon var mı acaba? Dur. Oyuncak niye yok oğlum? Benim. Gel. Kitap ister misin? Kitap ister misin diyorum. Kitap iste. Yürüyemiyor musun sen oğlum? Deprem oluyor. Oğlum bak. Aa, aldım. <laughs> Ben de bunu okudum. Açmak istemiyorum ama açılmıyormuş abicim. Oh shit. Bir dakika. Arkadaşlar çok ses olabilir. Lütfen telefonunuzu kısın. Şu anlık ses yok, tamam. Ama sonradan kısın, tamam mı? Bak o. <laughs> Merhaba. Ben bu kadar rezil olamam. Oğlum yardım birim destekleri çağırıyorum. Yardım.
Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları tıt atmalı herkesin yüzünde. Hastane. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları tıt at. Hayat gülünce çok. Bak. Bak yavrucuğum. Al şunu, sakinleş. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları.
Tutup atmalı.
Oğlum bak şu bir tane bir şey verin de şu çocuğa atayım, fırlatayım. He? Dur şunu at. Oh shit.
Şaka şaka mercimek çorbası yapıyor.
Oh shit. Arkadaşlar. Çok üzgünüm ama az önce kaydı yanlışlıkla tamamen durdurmuşum. Haberim yok. Ama bebek araba aldı da şu an onu durduracağız. Hadi bakayım. Hadi. Hadi arkadaşlar, bunu yapabiliriz. Seni şuradan hep geçiyor. Sen bu bir döngü haline geldi artık. Sen harbi otistiksin.
This behavior is promising. Begin an evaluation immediately.
Masal kitabı nerede? Heh. Okuyacağım ben bu sefer. Gel seni değerlendiriciye yerleştireyim. Bu ne? Senin Hatıra olsun hatıra. <laughs> Hatıran orada. Ne? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Stop, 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 stop! Oh. Arkadaşlar, ses gelmişti oyun. Uyuttuk arkadaşlar şimdi. Etiket siparişi ver diyor. İlginç. Bu ne? Etiket siparişi ver diyor. Ben nereden vereceğimi biliyorum. Buradan mı? Yeni bir e-postanız var. Allah. Allah, yanlış girdim. Dur. Yanlış girdim, dur. E-posta. Çocuk gönderme. Etiket istedim. Bebe etiketli derken Bebo neredesin Bebo? Bebo.
Ya vallahi gerek yok ki.
Arkadaşlar, videoyu yine kaydedip yine durdurmuşum. Çok özür dilerim. Burayı kapatıp bir şey yapıp geliyorum. Bilerekten açtım arkadaşlar, sizi görün diye. Allah. Bebeto'yu uyuttuk, etiketledik de. Bebeto'yu etiketledik. Bak hatta etiketi görüyorsunuz şu. Her yerde oyuncak var oğlum. Burada da normalde oyuncak olurdu da. Aa, oturabiliyormuşuz. Güzel. Allah. I am sorry, I am sorry. Arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Part 2 gelecek. Bye bye.